Perakende yönetiminde POS bilgi transferleri, IBM menüsü içerisinde yer alan kasalara stok aktarımı 10, 11, 20 menüsünden yapılan Genius 2, GTF kasalarından stok aktarımında adet ve koli birim fiyatlarının kontrol edilerek aktarımın yapılması sağlandı. Bu kapsamda POS bilgi transferleri, IBM, parametreler 10, 13, 21 menüsüne varsa ilgili barkod birimine ait fiyatlar gösterilsin parametresi eklendi. Bu parametrenin işaretli olması durumunda barkodlar gönderilirken, barkod birimine uygun olan fiyat bulunup birim katsayısıyla oranlandıktan sonra ilgili barkod satırına bulunan fiyat no ve fiyatın gönderilmesi sağlanacaktır. Parametre seçilerek kaydedildikten sonra kasalara stok kartı aktarımı 10, 11, 20 çalıştırıldığında belirtilen kontrol aktif olacaktır.